Çok değerli Türk Eğitim Sen Şube Başkanım, çok değerli sendika üyelerimiz, basınımızın değerli temsilcileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aslında her sene burada program devam ediyor. Ben her yıl katılıyorum, katılmaya çalışıyorum. Katıldığım zaman da lütfen bana mikrofon vermeyin diyorum. Ama bugün tersini yaptım. Hocama bir haber gönderdim. Mümkünse mikrofonu bir verin bana dedim. Çünkü kanımıza dokunan şeyler oluyor. Bazen bizi üzen şeyler oluyor. Onu paylaşmak istedim. İşte malum yemeğe geldik, oturduk. Sendika başkanımız Allah razı olsun protokola dört kişilik yer ayırmış. Kimler bunlar? Mülki Amir ve eğitim camiasının babası, büyüğü, idarecisi Milli Eğitim Müdürü'ne yer ayrılmış. Biz de her sene geliyoruz, onların yerine oturmuyoruz, bir koltuk ileriye oturuyoruz ki gelirler diye. Ama ne yazık ki her zaman olduğu gibi koltuklar boş kalıyor. Biz siyaset yapmıyoruz. Sizler siyaset yapmıyorsunuz. Ama birileri bizi bir yere koyuyor. Siz busunuz diyor. Siz bizden değilsiniz diyor. Ve dalganın kayadan kopardığı parça misali bizden de parça parça koparmaya çalışıyorlar. Bunu nasıl yapıyorlar? Tehditle, sürgünle, eşiyle çocuğuyla tehditle ve bu şekilde parçalar koparılmaya çalışılıyor. Zayıf olanlar kopup gidiyor. Dik olanlar, dimdik olanlar, çizgisinden sapmayanlar sizin gibi burada bir avuç da olsa geliyor, kendini gösteriyor burada. Sizleri tebrik ediyorum. Malum belediye başkanları olarak özellikle siyaset konuşmuyoruz. Milliyetçi Hareket Partili belediye başkanları siyaset konuşmuyoruz. Milliyetçi Hareket Partili belediye başkanları hizmette siyaset ayırmıyor. Milliyetçi Hareket Partili belediye başkanları senden benden diye ayrım yapmıyor. Devletin, milletin verdiği yetkiyi eşit, adaletli olarak kullanıyor. Ama ne yazık ki bize bakanlar, bizim yanımızda olması gerekenler, ilçesinin faydasına bir şeyler yapması gerekenler, vatandaşı o bu şu bu diye ayırmaması gerekenler ayrımı başta yapıyorlar. Yedinci yılda görevdeyim, ikinci dönemde görevdeyim. Bu halk bizi acizane Anamur'a hizmet etsin diye seçmiş. Kabul etsen de etmesen de ben bu ilçenin belediye başkanıyım. Herkesi temsil Diyorum. Hazine arazilerine yapacağımız bütün projeleri engelliyorlar. Kaymakamlıktan, valilikten geçen bütün prosedürleri geciktiriyorlar. Türkiye'nin her yerinde yılbaşında eğitim öğretime başlarken belediyeler okullara yardım yaparlar. Acizane. Yani milletten aldığını yine millete verirler. Birinin cebinden birinin cebine değil. Bu Türkiye'de böyledir. Kırtasiye yardımı, çanta yardımı vesaire. Ama Anamur'da biz bunu yapmaya kalktığımız zaman okullar yüzümüze kapatılıyor. Sinema açıyoruz. Türkiye'de vizyona giren filmlerle aynı anda öğrenciye hitap eden, gençliğe hitap eden filmler getirtiyoruz. Ücretsiz otobüs veriyoruz. Ücretsiz sinema salonlarını açıyoruz. Engelleniyor. İşte Anamur'da geçen hafta gıda ve tarım fuarı yaptık. Bunu belediye öncülük yaptı ama Anamur'un yararına, bu memleketin yararına ve Türkiye'de en büyük ilçe tarım fuarını yaptık. Ben dedim ki Anamur'da çiftçi, memur, amir diye ayıramazsınız. Herkes tarımla ilgilidir. Amir de memur da tarımla ilgilidir. Çocuk, genç, yaşlı da ayıramazsınız. Bayan, erkek de ayıramazsınız. Herkes tarımın içindedir. Okullara otobüsler gönderelim dedik, ücretsiz. Kumanyalarını verelim, tarım fuarına geçsinler. Önümüz kesiliyor. Okullardan hiçbir şekilde öğrenciler tarım fuarına gönderilmiyor. Gönderen öğretmenlere de yasal işlem yapılıyor. Bir siyaset yapmıyoruz ya. İşte siyaset yapmaması gerekenlerin duruşu bu. Oysa ülkenin uğraşacak çok meselesi var. Oysa ülkenin içeride değil, birbirimize değil, içeride ve dışarıda mücadele edeceği düşmanlar var. İşte Muharrem ayındayız. Kerbela'yı hepimiz biliyoruz, okuyoruz. Türkiye'nin her bir yeri Kerbela'ya dönmüş. Ölenin Allah Allah, öldürenin Allah Allah dediği bir ortamda Doğu ve Güneydoğu'da parçalanmak isteyen bir ülkemiz var. Mücadele edecek çok cepheler var, çok konular var. Ama ne yazık ki mücadele başka yerlerde veriliyor. Ben sözlerimi çok uzatmak istemiyorum. Türk Eğitim Sen'in düzenlediği bu akşamda az ve öz de olsa burada bulunduğunuz için teşekkür ediyorum. Sizlerin arasında olduğum için mutluyum, onurluyum, gururluyum. Tabii eşimi getiremedim. Yeğenimin bugün nişanı var. O oraya gitti, biz buraya gittik ama selamları var. Ben sizleri tebrik ediyorum. Türk Eğitim Sen Şube Başkanımıza, yönetimine teşekkür ediyorum. Allah birliğimizi, dirliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Daima bizi güçlü kılsın diyorum. Saygı ve selamlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.